Merhaba arkadaşlar. Model şirketimiz Lokman Hekim. Öncelikle risk durumuna bakıyoruz. Edward Altman'ın Z-Score risk modeline göre hisse senedi yatırımcısı açısından risk içerdiğini bize işaret ediyor. Gordon Springate'in S-Score modeline göre de risk içermediğini göstermekte. Bizim hocalarımızın yapmış olduğu risk yönteminde de gri bölgede ve tehlikeli bölgede olup henüz risk içermese de güvenli olmadığını ikaz etmekte. Aktiflerden değerlendirmeye başlayacak olduğumuzda toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkları bir önceki dönem yüzde sıfır elli dört paya sahipken cari dönemde yaklaşık yüzde bire artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi içerisindeki payı da yaklaşık yüzde ikiden cari dönemde yaklaşık yüzde üç buçuğa artarken kısa vadeli borçların içerisinde nakit oranı bir buçuktan cari dönemde ikiye artış kaydetmiş. Ticari satışlarının içerisindeki bir önceki dönem yüzde bir olan nakit ve nakit benzeri varlıkların payı cari dönemde yüzde bir yirmi üçe artış sağlamış. Ticari alacakları toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönem yüzde on yedi paya sahipmiş, cari dönemde yüzde on altıya gerilemiş. Brüt işletme sermayesi içerisindeki payı ise bir önceki dönem yüzde elli altıdan cari dönemde yüzde altmış üç buçuğa artış kaydetmiş. Stoklar toplam aktifler içerisinde bir önceki dönem yüzde beş buçuk paya sahipken cari dönemde yüzde dörde gerilemiş. Brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde on sekizlik payı da cari dönemde yüzde on altıya azalmış. İşletmenin gayri safi işletme sermayesi toplam varlıklar içerisinde bir önceki dönem yaklaşık yüzde otuz buçuk paya sahipken cari dönemde yüzde yirmi beş oranına azalmış. Toplam sabit kıymetler içerisinde bir önceki dönem yüzde kırk üç buçuk olan brüt işletme sermayesinin payı cari dönemde yaklaşık yüzde otuz dörde azalmış.
Şirket iki bin yirminin dokuzuncu ayı sonu itibariyle maddi duran varlıklarının yüzde kırk dördünü amorti ederken toplam sabit kıymetler yüzde altmış dokuz buçuk olan payını yaklaşık yüzde yetmiş beşe artırmış. İşletme cari fiyatlarla yüzde on sekiz oranında altmış dokuz milyon altı yüz yetmiş sekiz bin iki yüz doksan üç T L iktisadi varlık artışı sağlamış. Bu iktisadi varlıkların artışının kaynağını yüzde elli yedi buçukla yabancı kaynaklar, yüzde kırk iki buçukla da öz kaynaklarla finanse etmiş. Varlık finansmanda kısa vadeli borçların payı yüzde otuz sekizden yüzde otuz yedi yetmişe gerilerken uzun vadeli borçların payı yüzde otuz birden yüzde yaklaşık yirmiye azalmış. Toplam yabancı kaynakların öz kaynaklara oranı yüzde iki yirmi beşten yüzde bir otuz altıya azalış sağlamış. Evet, borçlarını daha kapsamlı, daha detaylı inceleyelim. Lokman Hekim'in. Öncelikle yabancı para pozisyona bakıyoruz. Bir önceki dönem altı milyar iki yüz doksan altı milyon beş yüz seksen bir bin T L yabancı para pozisyon fazlalığına sahipken cari dönemde beş milyar üç yüz bir milyon beş yüz on dört bin lira yabancı para pozisyon açığı yaratarak net yabancı para pozisyonu dokuz yüz doksan beş bin sıfır altmış yedi T L çok düşük olarak kalmış. Finansman kaynaklarındaki değişiklikte finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde otuz sekiz oranında artarken borçların payı yüzde yaklaşık on yedi azalmış. Öz kaynaklarıyla borçlarını karşılama oranı yüzde on dokuz, pardon yüzde altmış altı oranında artış kaydetmiş. Brüt işletme sermayesi yüzde seksen sekiz azalırken net finansal borçları da yüzde on altı azalış kaydetmiş. Döviz pozisyon açığı yüzde seksen dört fazlalaşırken ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını yüzde on buçuk düzeyinde artırmış.
Evet, öz kaynaklarına baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payının arttığını, devamlı sermayenin stabil kaldığını, öz sermaye karlılığını belirgin şekilde artırdığını görüyoruz. Bu öz sermaye karlılığının belirgin artışının nedenlerine bakacak olursak, katkı payı yüzdesi yüzde yirmi dokuz buçuktan yüzde otuz iki buçuğa artarken aktif karlılığı yüzde otuz dokuzdan yaklaşık yüzde kırk yediye artış sağlaması öz sermayenin karlılığının belirgin şekilde artışının ana kaynağını oluşturmuşlar. Toplam öz kaynaklar içerisinde yüzde on sekiz buçuk ödenmiş sermaye, yirmi beş, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, yüzde kırk yedisini iç sermaye yaratımı, geçmiş yılların karları, net dönem karı ve dağıtılmamış karlar oluşturmakta. Gelir tablosuna baktığımızda satışılan, verilen hizmetin maliyetinin kısmen azalmış, faaliyet giderleri kısmen artmış, finansman giderleri kısmen azalmış, esas faaliyet karı kısmen artış kaydetmiş. Çok fazla gelir tablosunda bir önceki döneme göre belirgin bir değişiklik gelişmemiş. Toplam maliyetlerin yüzde yetmiş sekizden yüzde yetmiş altıya azalması sonucunda gayri işletme karı, gayri safi işletme karı yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi dörde artış sağlamış. Faaliyet giderlerinin yüzde yediden yüzde sekiz buçuklara artması esas faaliyet karlılığını baskı altına alıp yüzde on beşten yüzde on beş buçuğa çıkışının gerekçesi olmuş. Evet, e, işletmenin finansman giderlerinde kısmen azalış, vergi öncesi karlılığını yüzde ondan yüzde on ikiye artmasının ana kaynağını oluşturmuş. Nakit akışında daha detaylı irdeleyeceğiz. Önce önemli olan kar oranlarına bakalım. yüzde yüz yirmi dört cari oran, cari dönemdeki artışıyla kar muhafazakarlığında kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görüyoruz. Mali rentabilitesi yüzde iki yüz on dört yüksek oranda artarken efektif kar yüzde otuz dokuz buçukla sınırlı kalmış. Vergi öncesi karlılığı yüzde beşle çok düşük gelişmiş. Ekonomik rentabilite yüzde otuz birle düşük e, gelişme kaydetmiş. Faiz vergi öncesi karlılığı yüzde elli beşle düşük kalmış. Birikmeli karlılık yüzde kırk sekiz artarken faaliyet karlılığı yüzde beşle çok düşük e, gelişme göstermiş. İşletme verimliliği yüzde yüz doksan beşle yüzde yüzün üzerindeki gerçekleşmesi yönetimiyle, işgöreniyle başarılı olduğunu gösteriyor. Evet, paranın akışında işler birazcık daha olumsuzlaşıyor. İşletme faaliyetinden net nakit girişi yüzde bin iki yüz seksen dört oranında, esas faaliyetlerden net nakit girişi de yüzde bin iki yüz elli bir oranında azalış kaydetmiş. Evet, yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranının yüzde yüzün çok altında oluşu işletmenin kapasitesini korumak veya mevcut kapasiteyi artırmak için yatırımlara gittiğini bize gösteriyor. Bu yatırım faaliyetlerinden ötürü de otuz milyon bir nakit açığı vermiş. Evet, vergi öncesi dönem karı yüzde yüze son derece yakın, gayet olumlu. Nakit akışına göre düzeltilmiş karında yüzde üç yüz on üç artışı olumlu. Onların yüzde yetmiş sekizlik kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. Bunun yüzde yirmi buçuk ağırlıkla kısa vadeli borç artışı ana kaynak oluştururken yüzde yetmiş beş ağırlıkla da sabit kıymet varlık artışı ana kaynak oluşturmuş. Net işletme sermayesine baktığımızda da yüzde yirmi sekiz buçuk net işletme sermayesi azalmış yirmi altı milyon beş yüz otuz iki bin T L ile. Reel hizmetlerine baktığımızda da reel hizmet satışları yüzde dokuz azalış göstermiş. Rasyolarına bakacak olursak likidite oranı son derece düşük ve azalmakta, işletmenin likidite riski taşıdığını görüyoruz. Faaliyet oranları vasatın vasat olarak e, gelişme göstermiş. Kaynak yaratma gücü son derece olumlu, başarılı geçmiş. Etkinlik oranları son derece başarılı ve belirgin şekilde artış kaydederken karlılık oranları da başarılı ve olumlu bir artış göstermiş. Evet, bu veriler doğrultusunda yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının sonucunda temettü kapitalizasyon yöntemiyle hissenin olması gereken fiyatı yaklaşık on altı T L olarak hesaplanmakta. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de orada da on beş buçuk lira olarak hesaplanmakta. Bu finansal verileri sürdürülebilir ve kalıcı kılarsa da beklenen büyüme oranı yüzde on sekiz olarak hesaplanmakta. Evet, bir sonraki model şirketimiz ee, Eplas olacak arkadaşlar, Ege Plastik.